Merhaba, bugünkü kitabımızın adı Bazen Olur Böyle. Biraz Kızdım Sanki. Sincap Kitap, Klinik Psikolog Mehmet Teber. Kızgınlıkla baş edebilmek kırmızı bir balonla mümkün mü? Bir köpek ailesi varmış, sokaklarda yaşarmış. Bu ailede iki küçük köpek varmış. Biri siyah, öteki ise beyazmış. Beyaz köpek kızgınmış, birazcık da yorgunmuş. Bir gün bir kemik bulmuş, ısırmaya koyulmuş. Yanında kardeşi varmış, bir parçacık koparmış. Beyaz köpek çok kızmış, kardeşini ısırmış. Kardeşinin canı yanmış, ağlamaya başlamış. Beyaz köpek utanmış, kemik de ortada kalmış. İki kardeş uzaklaşmış birbirinden. Beyaz köpek de üzgünmüş olan bitenden. Gitmişler babalarına, yatmışlar kollarına. Demişler, kim haklı baba, bize anlatsana. Babası nazikçe cevap vermiş.
Bizim küçük kalbimiz, içinde duygularımız var. Kızgınlık da bir duygu. Kalbimizde var kırmızı balonu. Bazen isteklerimiz olmaz. Öfkemiz yerinde durmaz. O zaman kızarız biz. Zarar vermek isteriz.
Beyaz köpek şaşırmış, kafasını kaşımış, heyecanla sormuş. Herkeste var mı bu balon? Babacığım, bu son sorum, son. Babası gülümseyerek cevap vermiş.
Herkeste öfke var, kızınca bağıracak yer arar. Isırmak doğru değil, havlamak çare değil.
İsteklerini söyle, balonun söner böyle. Sonra bir gün beyaz köpek evdeymiş, topu da elindeymiş. Halbuki vakit geçmiş, herkes yatağa gitmiş. Annesi yavrusuna demiş.
Akşam oldu, baksana. Ver şimdi topu bana. Kitap okuyayım sana. Top oynarsın yarına.
Beyaz köpek vermemiş, annesine gelmemiş. Annesi topu almış, köpek öylece kalmış. Çok kızmış beyaz köpek. Hav hav demiş çok yüksek. Dişlerini göstermiş, ısırmak da istermiş.
Annesi sakin bir sesle konuşmuş. Küçüğüm, sakin ol. Bulalım başka bir yol. Kızınca havlayıp durma. Gidip kimseyi ısırma. Bir çözüm söyle, balonlar söner böyle. Beyaz köpek düşünmüş, sessizliğe bürünmüş. Annesine demiş. Top oynamak istiyorum. Akşam çok geç oldu, biliyorum. Kitap okumayı severim ama yarın isterim. Başka bir çözüm bulalım. Gel sessizce oynayalım. Annesi fikrini beğenmiş. Yavrusuna güvenmiş. Oynamışlar sessizce. Komşular uyumuş güzelce. Annesi gülümsemiş. Ona şöyle söylemiş. Sen duygunu fark ettin. Bir çözüm de ürettin. Kızgınlık sakinliğe döndü. Bak balonun nasıl söndü. Kitabımız burada bitti. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.